Evet Hayrullah Bey, geçmiş olsun.
Sağ ol başkan.
Nasılsın şu anda?
İyi başkan be.
Seni şimdi internete, Facebook'a atınca herkes sordu.
Evet.
Sağlığı nasıl diye. İstersen bir de sen anlat. Anjiyo oldun. Ama konuş yani. Taburcu oldun değil mi?
Oldum mu?
Nasıl geçti?
İyi başkan be. İyi Mustafa be.
O, o kadar.
Ben bu senin Mustafa şimdi her gün değil bir insan bir kere herkes de anca olur yani.
Değil mi?
Herkes olur yani. Yani
Peki nasıl hastanede şartlar nasıldı?
Mustafa o, o gün en kız kardeşim orada. Çok kızdım yani.
Niye?
Çok üstüne gittim, ağladı.
Ama sen orada huysuzluk yapmışsın. Yoğun bakımda durmamışsın, kaçmışsın. Ağlama şimdi, tamam. Peki soğuk muydu hastane?
Çok kötü Mustafa.
Nasıldı? Anlat bakalım.
O herkesi balkondan çıkıyor. Oranın suyu aşağıdan, millet aşağı hani kantine iniyor ya.
Evet.
Kantin acayip soğuk kardeş.
Odalar nasıl?
Ay, berbat Mustafa ya.
Ne diyorsun sen ya?
Çok berbat ya. Beni niye, beni niye el ele göndermediler abi ya.
Neyse yani tamam, şimdi orada tedavi olmuşsun. Anjiyonu oldun.
Ama Mustafa şimdi, şimdi bak benim daha orada M R çekecekler bana. Bir dakika.
Tamam, tedavini ihmal etme.
Tamam.
Bir de öyle hastaneden yoğun bakımdan kaçmışsın bak. Durmak istememişsin orada. Öyle olmaz. Yoğun bakım kötü mü?
Çok kötü Mustafa.
Sıkıldı mı orada? Hmm, Peki. Şimdi iyi misin?
İyi Mustafa.
Tamam. Doktor sana ne dedi? Deli falan demiş. Öyle, var mı öyle bir durum?
Ya kız kardeşim abim de demiş ki Mustafa.
Ne demiş?
Ya niye bu adamı deli diyorsun ya? Hayır niye yani? Niye? Hayır, hayır ne, niye deli diyorsunuz yani? Ya Mustafa.
Sana deli diyenin aklına yanarım Hayrullah.
Vallahi sinir geldi orada Mustafa bana.
Öyle mi?
Gerçekten başkanım yani sana Mustafa başkanım. Çok sinirlendim abi.
Anladım. Tamam. Şimdi sen sakin ol. Tedavine devam ediyorsun.
Evet.
En kısa zamanda bir daha hastaneye gidip M R'ını çektiriyorsun. Tamam.
Ya, yani bir akşam kalacağım mı?
Kalmak istemiyor musun?
Hayır sen istiyorsan, eğer sen gelirsin.
Ben senin tedavi olmanı tabii ki istiyorum. Sen oraya gideceksin. Ablan yanında, abin yanında olacak.
Evet.
Tedavin olacaksın.
Hani, ama senin istersen seni çağırırım oraya.
Tabii çağır, ben gelirim. Sen dert etme ama gideceksin hastaneye. Tamam.
Tamam.
Peki. Bir de seni böyle merak eden, sevenlere bir şeyin var mı? Mesajın var mı?
Sağ ol Mustafa. Sağ ol.
Onlara bir şey diyecek misin yani?
Seviyorum onları.
Herkesi seviyoruz.
Seni daha çok seviyorum Mustafa.
Ben de seni seviyorum. Beni boş ver.
Al yavrum be.
<laughs>
Ha, İnşallah galip gelsin takım. Ha.
Zonguldak Spor mu?
Kırmızı.
Lacivert olsun. Hadi. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Yap hareketini, bitirelim videoyu. Hadi görüşürüz. Tamam.
Hadi Mustafa.